Selam arkadaşlar, Siyah Koltuk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Ve maceramıza çitli çevreden başlayalım. Evet, bugünleri tekli maçı oynayacağız arkadaşlar. Çünkü sevgili arkadaşımız Kosmolius burada yok. Onun işi çıktı. Pazartesine kadar olmayacak. Geldiğinde inşallah yine kaldığımız yerden ikili maçlarımıza devam edeceğiz. Ben her zaman atladığım ev burası, çitli çevrede. Şimdi oraya yetişebilir miyim bilmem ama buraya da atlamak olurdu. Neyse geçtik. Hemen silahsız gördük. Abi böyle gördün mü değerlendireceksin. Bunları toplayayım, lazım olur. Bu shotgun çok güzel shotgun. Gerçekten güçlü. Ama tutturabilirseniz. Dediğim gibi tutturabilirseniz. Çünkü iki mermi alıyor sadece. Aç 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 aç. Aç. Ne oldu lan? Neye sinir oluyorum biliyor musunuz? Öyle bir geliyor ki üstüme. Rush'la dedim ya bu şimdi tipi falandır, kimdir nedir? Ya ben de yani korkmuyor değilim, ben de korkuyorum. Ama abi artistlik yapan oyunculara gerçekten sinir oluyorum. Ha bunları mı yesek? Evet, gidip dursun şimdilik. Bir tane S M G de bulursam vallahi tam olur. Yani rakiplere rahat bir şekilde rushlarım. Ve şimdi öyle yapacağım. Yapım da iyi. Gidelim. Hani şimdilik iyi.
üç kilimiz var. yirmi altı, yani beni çıkarsak yirmi beş kişi yaşıyor. Yani iyi. Alayım mı bunu? Bu zıplatan şey değil mi? Hayır, bu ab- mükemmel. Vallahi mükemmel. Patlayan arbalet bulduk. Bunu yapması biraz gıcık bir şey. Hazır bulmak <laughs> iyi bir şey ama. Hazır buldum yani ben bunu kullanırım. Bu fırsatı kaçırmam. Ses mi duydum diye durdum da duymuşum. Yani bu oyunda, böyle bir oyunlarda ses kasmak gerçekten çok önemli. Ses çok yakından geliyor. Ya bir durun ya. Adamlar ne? Nereden geliyordu ses? O bot. Bir dakika. Botlar mı savaşıyor? Botla hayvanlar mı savaşıyor Allah aşkına? Bot hayvana mı sıkıyor? Aynen. Vallahi bot hayvana sıkıyor. Arkadaşlar ben bunu çok şey yaptım. Oyunda bazı kasmalar oluyor. Bu sezon geldiğinden beri böyle. E, söyledim ya, bende, benim bilgisayarda veya oyunda problem olabilir veya O B S'ten video çektiğim için belki O B S'te bir problem olabilir. Ben yanlış yapabilirim. Ama ama birçok ayarları denedim. Yine aynı şeyi aldım. Çünkü dikkat ettim. Bazı YouTuber'larda herkes de video öyle kasıyor. Kurtçuklar. Benim işiniz olmasın. Benim de sizlerle işim yok. Tamam mı? Ya aslında kurdun birini evcilleştirebilirdim ha. Ama gerek yok, ben sevmiyorum gerçekten. Destek olacağına bazı oyunlarda köstek oluyorlar. Bot aldığın zaman da aynı.
Sona kaldık. on bir kişi. Maçı almak istiyorum. O yüzden biraz dikkatli oynayacağım. Adamın zıplatan şeyi var ya. Nereye gitti adam? Gördüm. <laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı. Yemin ederim. Ya bu mesafeden kimse ok sıkmaz da ona. Şimdi yakınlarda bir yerden sıktılar. Anlıyor. Ama halbuki öyle bir şey yok. Ya, yanında adam olabilir. Çok kritik bir yerdeyiz. sekiz kişi kalmış. Sıkacaktım yemin ederim. Kendimi zorla tuttum. Beni bilmiyor. Abi bu oyunda sinsi olacaksınız. Sinsi sinsi oynayacaksınız. Bir de taktik işletmeniz gerekiyor. Bir dakika, bir dakika. Bak ona sürpriz yapayım mı burada? Abi herkes pusuyor, görüyor musunuz? Herkes pusuyor. Oyun şu an öyle bir hal aldı.
Abi yüksekte durmamız çok büyük avantaj. Adam da o yüzden. Adam aşağıya düştü. Ben çok avantajlıyım. İnşallah alırım. Yapım yok. Aşağıya düşersem ayvayı yerim.
Yes! Abi adamın ağzının ortasını öyle vurdum ki. Evet arkadaşlar, bu da böyle video oldu. Gerçekten <laughs> son, sonlara doğru çok gerildim. Ya ben pro bir oyuncu değilim, güçlü bir oyuncu değilim. Kendime asla güçlüyüm, abi ben böyleyim demedim. E yani oyunu bayağıdır oynuyorum. Oyun hakkında bayağı bir taktiklerim, bil-, yani az çok bir bildiğim var. Şu an oyun öyle bir hale almış, yani rush atmak akılsızlıktır diyebilirim. Abi sakin oynayacaksın, loot'unu kasacaksın, mermin, silahların iyi olduktan sonra. Maçı zaten kazanmak istiyorsan sonlara doğru bekleyin. Yani agresif, fazla, fazla agresif oynamayın. E tamam, eğer ki proysanız yani ona diyeceğim bir şey yok. Yani yapabilirsin, istediğiniz gibi oynayın. Evet arkadaşlar, sona kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak, bir de kanala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Haydi bakayım.